Sağlık Bakanlığı hasta sevk süreçlerinin koordinasyonu ile ilgili olarak yayınlamış olduğu genelge sonrasında Balıkesir'de vatandaşlarımızla mağduriyet yaşanmaktadır. Acil servise başvuran hastalarımızın yoğun bakıma yatışları ve acil ameliyatları için il dışına sevkleri Balıkesir yüz on iki Koordinasyon Merkezi tarafından değil, Bursa yüz on iki Koordinasyon Merkezi tarafından gerçekleştirilmekte. Bu yapılan yeni düzenleme ile hastalarımızın sevkinde gecikme ve yaşanılan süreçte de bir takım aksaklıklar yaşanmaktadır. Bu karardan derhal vazgeçilerek yüz on iki servisinin Balıkesir'de hizmet vermeye devam etmesini talep etmekteyim. Ayrıca Balıkesir yüz ölçümü ve coğrafyasıyla yazın beş milyonu bulan nüfusu, kışın bir buçuk milyonluk nüfusuyla adalarda süren yaşamı ve geniş coğrafyasındaki yaratmış olduğu talepler doğrultusunda içinde polis okulu ve askeri okul bulunan bir kentin hava ambulansı ihtiyacı olmak olduğunu vurgulamak istiyorum. Buradan Sağlık Bakanlığı'na çağrıda bulunuyorum. Balıkesir'e bir hava ambulans merkezi